Ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'e yeni gelen büyük transferler etkinliğini inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar etkinliğimiz geldi. Bitiş süresi 14 gün. 14 gün bizlerle olacak. 4 bölümden oluşuyor. Büyük transfer, ödüller, en iyi takaslar ve takas dönemi. Büyük transferler bölümü yani her etkinlikte olduğu gibi ama yani en çarpıcı etkinlik yeni ay yılı etkinliği gibi bir yol var ve sadece bu yolu bir kez oynayabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ben de tamamladım. Buradan görüşme puanı 25 veriyor arkadaşlar. Buradan da beceri oyunlarını tamamen oynadığımız için 140 transfer puanını elde ediyoruz. Burada büyük transferler gösterileri var. Burada bir tane beceri oyunu var ve burada da yani beceri oyunu derken maç var. Burada da iki tane teke tek maçı var. Yani burada kadrolar farklı. 3 taneden bir tane seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Karşılığında 50 görüşme puanını alıyorsunuz. Buradan da 25 görüşme puanını alıyorsunuz. Yani bu bölümden 75 görüşme puanını alıyorsunuz. Arkadaşlar ödüller bölümüne geldiğimiz zaman ödüller bölümünü ben beğenmedim. Hani şöyle standart bilet 19 lira diyor. Premium bilet 190 lira diyor. Keşke şöyle bir şey olsaydı. Standart bilet ücretsiz olsaydı veya cevherle açılabiliyor olsaydı, premium bilet ise 20 TL olsaydı böyle daha iyi olurdu. Bence daha zevkli olurdu. Burada bir yol var. Bu yolu zaten tamamen bitiriyoruz transfer puanlarıyla. Şöyle baktığımız zaman buraya kadar geldiğimiz zaman 525 sözleşme seçim puanını alıyoruz ve en iyi takaslar bölümüne geldiğimiz zaman ise buradaki sözleşme seçim puanlarıyla 98'lik bir tane oyuncu bedava bir şekilde alabiliyoruz ama 98'lik oyuncu yerine 97'lik Morgan Sanson daha iyi bence. Ben bunu almayı düşünüyorum. Yani sizler de yorumlara yazabilirsiniz. Etkinlik ikonu 102'lik MF Cantona. Gerçekten özellikleri çok iyi. İkinci santrfor boostuyla gelmiş ama alamıyoruz. 5000 sözleşme puanı istiyor. Oyuncular da bu şekilde. Gayet oyuncular iyi. Takas döneminde şöyle baktığımız zaman takas dönemi yani belirli kadro kurma görevleri var. Bunların sonucunda bize görüşme puanı veriyor. Bunlar da her gün arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman görüşme puanı teklifi var. 50 görüşme puanını veriyor. 500 cevhere, bu da gayet iyi. Burada bir devrin sonu oyuncusu kazanmak için ilk görüşme paketini 10 kez al diyor. Bundan bahsediyor. Bunu 10 kez aldığımız zaman bu da her gün yenileniyor arkadaşlar. 24 saatte bir yenileniyor. Gördüğünüz üzere 10'da 1 oldu. 9 kez daha alırsak 95'lik bir devrin sonu oyuncusu Klaas-Jan Huntelaar'ı alabiliyoruz. Şöyle baktığımız zaman şuradaki oyuncu bugün ilk gün Jovic. Şurada da 96'lık Jovic'i görüyorsunuz. Arkadaşlar burada görüşme puanlarını vererek ilerliyoruz ve buraya kadar geliyoruz. Toplam hani şuradan 315 görüşme puanını harcayarak 96'lık santrfor Jovic'i alabilirsiniz. Bu her gün yenilenecek arkadaşlar. Mesela 7 saat süresi kalmış. Mesela bugün de saat 22.00'da İrfan Can Kahveci gelecek. Discord'a gelirseniz bütün oyuncular var orada. Linki açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Yani bu ödüller her gün yenilenecek arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani video bu şekildeydi.
Bir de şurada şeyi göstermek istiyorum. Bu haftaki ikonlar da Batı Avrupa liglerinden gelmiş. Kanalda videosu var. İsterseniz açıklama kısmına veya yorumlara da bırakabilirim Batı Avrupa Kimya Grubu oyuncularını. Video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere.